Geliyor mu ses şu an? Abi maşallah sevenin çokmuş. Herkes seni bekledi. Bir dakika. Yani buradan ses iyi mi şu an? Abi Serdar abi yayını kapatmadan çöz sesi. Evet, aynen öyle. Abi hangi mikrofonu elimize atsak bilgisayarın sesinden alıyor. Of vallahi çok şükür diyelim ya. Vallahi çok şükür diyemiyorum. Hani bir internet gitti. Ondan sonra bütün ayarlar gitti. Yani bende de ne moral kaldı ne bir şey kaldı. Yemin ediyorum. Of, en sonunda. <laughs> Az daha geç gelsem maç başlıyordu. Mikrofon bundan almıyor ama yine de takalım. Yani şeyden alıyor. Kablosuz da bir tane mikrofon alacağım. Mikrofon da bundan almıyor şu an. Ama yine de <laughs> takalım. Belki ondan alıyordur. Neyse yani herkese selam. Bir kurşun döktür. Vallahi bir nazar duası okutalım. Babama okutayım <laughs> bari. Neyse başlayalım biz. Yavaş yavaş. Her şeyde, her şerde bir hayır vardır diyelim. Öyle bakalım. Ee, Yapacak bir şey yok. Vardır bir hayrı. Öyle devam. Şimdi başlayalım. Önce herkese selamlar. Bu arada tekrar gerçekten teşekkür ediyorum beklediğiniz için. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Tabii maça geçmeden önce Galatasaray'da yine tabii birkaç gelişme. Hep kötü olaylar böyle durumlarda gündeme gelir. Galatasaray'la ilgili özellikle. İşte tamam, Alkmaar'a elendi Galatasaray. Tamam, camia memnun değil. Ben de Galatasaray'ın kuruluşuyla ilgili, kuruluş gününden bu yana hani Avrupa ile ilgili bir hedefi var mı? Var. Ama bazen olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Hep şunu söylerim. Ben hayat felsefesi olarak kendim de şunu benimsemişimdir. Bir şeyler kötü gidebilir hayatınızda ama bir gece üzüleceksin. Sonuna kadar o acıyı yaşayacaksın. Ben dünyaya kapatırım kendimi. Sevdiklerime de kapatırım bir gece. Eğer bir şeye çok üzüldüysem. Ama dibine kadar o acıyı yaşamak var yani, gibi de bir sahne var. Aynı onun gibi. Onu yaşayacaksın ve bitireceksin. Galatasaray'ın bence yapması gereken de o acıyı sonuna kadar yaşayıp bir gecede hemen bitirip biz bunu böyle bir şey yaşadık ama ertesi güne uyandık. Yeni bir güne merhaba dedik. Böyle başlanmalı. Hayat böyle yaşamadığın sürece çok zorlaşır. O yüzden ve hatta geçen hafta TRT'de katıldığımız bir Ergin Aslan'la bir yayın vardı. Alkmaar maçından önce ben şunu dile getirdim yayında. Ben de kendimi tekzip eden bir şey söyledim. Alkmaar maçı öncesinde dikkat ederseniz hani Alkmaar maçı öncesinde bir simülasyon <laughs> vesaire bir şey yapmadım. Çünkü bazen bazı şeyler gözükür. Görünen köy kılavuz istemez. Hani ben kalkıp da Alkmaar maçında Galatasaray golü şöyle yiyecek, böyle yiyecek, şöyle olacak falan. Hani bunu anlatmak açıkçası hoşuma gitmedi. Çünkü Alkmaar takımını biraz analiz ettiğimizde açık açık bazı şeyleri görüyorduk. O yüzden de yapmak da istemedim. Yani taktikle ilgili bir şey yapmak istemedim. Dolayısıyla da yayında, bir gün sonraki yayında da Alkmaar maçı öncesinde, bir iki gün öncesinde Galatasaray bence UEFA Avrupa Ligi'ni unutmalı. Orada bunu sadece hani hayaller gerçekler açısından değil, şöyle yorumlamaya çalıştım. Galatasaray'ın mevcut kadrosunun yapılan transferlerle beraber Hala eksikliklerinin olduğu, dolayısıyla da hani bu kadronun UEFA Avrupa Ligi'ni, yani kimseye de o gün de hatırlarsınız şunu söylemiştim. Kimse kimseye hayal satmasın. Hani UEFA Kupası kazanılan kadro falan alakası yok. Hani bu kadroyla ve bu oyunla. Dolayısıyla kimse kimseye hayal satmasın. Ve insanlara bu satılıyor. İşte satıldı da hatırlarsınız. Galatasaray rüya kadrosu falan filan. Yapmayın abi. O değil. Evet, benim çok takdir ettiğim şeyler de oldu. Dolayısıyla da şunu söyledim. Galatasaray Avrupa Ligi'ni belki elenmeyi göze alıp sonrasında 35 milyon euro değeri olan Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmalı. Ligi hedef belirleyip bu da kuruluş amacından çok saptırmaz seni. Nereye, neden saptırmaz? UEFA Avrupa Ligi'nde yüksek ihtimalle gidemeyeceğini aşikar. Bu kadar aşikar olan bir şey varsa da bunu zorlamak yerine ligde konsantrasyonu lige çevirip şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıp seneye de Şampiyonlar Ligi'den gelecek olan para Galatasaray'ı çünkü hani bu kadar transfer vesaire boşa yapılan transferler bunlar da en azından telafi edilebilir. Ama bundan sonra 3. sene bu artık. Galatasaray sürekli transfer, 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 artık bir ders alınmalı ve bu kulübe ciddi bir transfer aklı gelmesi lazım. Bu yayınlarda hani belki bu kanalın kurulduğundan bu yana en çok eleştiri aldığım konulardan biri belki şudur. Genel olarak da aldığım. Bir gün evet iyi söylüyorsun, bir gün de kötüsü. Evet, bir şeyler iyiyse iyi, kötüyse kötü. Ya da Ahmet, Mehmet, insanların sevdiği bazı insanlar var. Mesela bazısı Okan Hoca'yı seviyor. Okan Hoca'ya bir şey söylediğinde yadırgıyor. Bazısı işte Galatasaray'da Ayhan Akman'ı sever. Ona bir şey söylediğinde. Bazısı işte şunu sever veya başkanı sever. Yöneticilerden herkese dokundurduk. Belki de en çok gurur duyduğum şey, en çok eleştiri aldığım şey. Geçen gün işte Ayhan Akman mevzusu, Efe Akman mevzusuyla ilgili belki gündeme taşımasaydık bazı şeyler Galatasaray'da bu şekilde gitmezdi. Biraz en azından burada bir fren yapma ihtiyacı duyar insanlar. Ben ışık tutmaya çalıştım. Ama şu anda da ışık tuttuğum şey işte geçen günde bazen anlaşılabiliyoruz, bazen anlaşılamıyoruz. Onlardan biri Adana Demirspor maçında attığım tweetti. Attığım tweetin açıkçası o gün ben hala aynı yerdeyim. Dünkü yayında da bunu söyledim. Bugün Veya diğer mecralarda da bunu söyledim. Galatasaray Adana Demirspor maçında yaşananlar, Konya Kayserispor maçında, Kayserispor Konyaspor maçında yaşananlar, bunlar normal VAR hataları değildi. Dolayısıyla da Galatasaray maçın tekrarını istemeli derken bunun ben normal bir hata olduğunu düşünmüyorum. Anormal bir hata. Galatasaray'ın belki hani ligde en kolay takım diyebileceğimiz bir takım var. O da Adana Demirspor. Böyle bir maçta Galatasaray'ın bence lehine gibi gözüken aslında aleyhine o penaltı kararı Mertens. Bu bir şeylerin önünü hazırlamak olabilir gözüyle yorumladım. Olmayabilir ama artık herkes komplo senaryosu kurduğu için benim komplo senaryom da şuydu. Galatasaray'ın Adana Demirspor maçını bak gördünüz mü nasıl kazandınız algısıyla bu Fenerbahçe maçında bir hakem faciası geliyor dedim o akşam yayında, hatırlarsınız. Sonrasında yaşananlarda bu ne ya? Kavga çıkmış. Neyse. Sonrasında yaşananlarda da benim o tweet'i atma sebebim de ben hakemi falan bilmiyordum o gün. Sonrasında açıklanan hakem de Slovakya mı Slovenya mı ne onu bilmiyorum işte, neyse çok önemli değil. Nereli oldu? İsterse Erzincanlı olsun. Bu kadar çok evet maç izliyorum, yorumluyorum. Futbolda tek uzak durduğum şeyi söyleyeyim, bahis. Futbolda tek uzak durduğum şey, elimi sürmediğim tek şey bahis. Sebebi bunu spiker arkadaşlarıma da söylüyorum, yorumcu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de söylüyorum. Bahis oynadığın zaman yorumun bile değişebilir. Ya da anlatımın bile değişebilir gibi. Ya da bu kadar futbol dünyasını mahveden bir organizasyon varsa ben bu organizasyonun karşısında duracağım diye bütün arkadaşlarıma, sevdiğim insanlara, daha önceden bahisten dolayı hayatıyla ilgili kötü anılara sahip olan ve hayatını kaybeden arkadaşlarımın hatırı için de kendi kendime bir söz verdim. Umarım da mesleğimin son gününe kadar bu sözü gerçekleştirir ve bahisten tam anlamıyla uzak dururum, elimi sürmem. Geleceğim konu da şu. Çete diye adlandıracağımız organizasyonlarda işte fuhuş, uyuşturucu, bu çetelerin hepsi aslında iç içedir. Yani sen birine karıştıysan diğerine karışma olasılığın çok yüksektir.
Biriyle ilgili adın çıktıysa buna karışman çok yüksektir. Bir. İki. Birinin takımı varmış, onun orada takımı varmış. Bunlar beni bağlamaz. Ama kendi federasyonu bile o takımın maçına bu hakemi atamıyorsa senin federasyon olarak ısrarla Galatasaray'ın istemediği tek hakem var. Dünya üzerinde, yeryüzünde diyor ki Galatasaray ben bu hakemi istemem. Sen geliyorsun bu hakemi bu maça veriyorsun. Benim aklım almıyor kısaca. Bu ön girişten başlayalım, sonra devam edelim. Serdar abi beraberlikte Galatasaray şampiyonluğu kaybeder gibi bir hava oluşturuyorlar ama beraberlikte Galatasaray şampiyonluk şansını arttırmaz mı? Bir üstünden geçelim. 6 puan farkla lider olan takım Galatasaray. Dolayısıyla beraberlik Galatasaray'ı bozar mı? Bozmaz. Mourinho bundan rahatsız olur mu? Bence olmaz. Onun nedenlerine birazdan geleceğiz kadrolarla beraber. Abi izleyicilerin olarak yorumları eskisi gibi ekrana almazsan çok daha iyi olur. Göz alıyor. Bunun için anket de açabilirsin. Ya bir bakalım, biraz kalsın. Öyle diyeyim. Biraz kalsın. Bir de like'ınızı istirham edeyim ve yavaş yavaş muhtemel 11'lerle başlayalım. Yunus Özgür, kuş adam maç tahmini yapıyor. Kupon falan <laughs> vermiyor. Kuş adam maç tahmini yapıyor. Kupon falan. Ben kupon vermem. Hani kuponla değil. Biz izlenebilecek maçlar, maçların senaryoları, bunları benim verdiğimle kimisi o maçı izler, kimisi başka bir şey yapar. Bunu bilmem. Bunu bilmem. Gibi gibi. Yani bu insanların ne yaptığıyla, işte atıyorum bugün Galatasaray Fenerbahçe simülasyonu yapacağız. Diyeceğiz ki maçta duran toptan şu olur. Şimdi duran toptan bununla ilgili bahis alan birisini ben nasıl engelleyeyim? Maçta 4-5 gol olabilir atıyorum. Şimdi maçta bununla ilgili bahis yapana ben ne diyebilirim? Ve zaten kimseye inanmayın bununla ilgili. Yani herkes kendi kafasına sürer diye bir şey vardır ya. Çünkü bana bazen Instagram'dan mesajlar geliyor. Ya abi senin bu şeyinle ilgili, simülasyonlarla ilgili para vereceğimiz bir kanal var mı? Yok. Hani özel abonelikler elbette var ama oradan maç falan öyle bir şey yok. Bu insanların niyetini kötüye kullanmaktır. Bunlar var zaten, WhatsApp bilmem neleri falan var. İnsanlar yok kupon bilmem ne paylaşıyormuş falan. Yapmayın sakın. Yani bunlar insanları kandırmak için yapılan şeyler. O abonelik grubunda Instagram'dakinde söyleyeyim. Bazen hayat memat muhabbeti yapıyoruz. Bazen futbol muhabbeti yapıyoruz. Ondan ibaret bir şey. Orada sakın maç verildiğini falan zannetmeyin. Oradaki gelenlere söylüyorum. Ya biz abone olduk ama buradan hiç maç tahmini falan yapmıyorsun falan. Yapmıyorum tabii ki yani. O bu insanların niyetini kötüye kullanmaktır elbette. Devam edelim biz.
Yo yo Yunus Bey, hiç bu şekilde açıklayıcı olduk sadece. İyi oldu aslında belki de sorduğunuz. Hiç önemli değil ya, şey olarak önemli değil. Telegram grupları falan, hani öyle bir grubum yok, bilginiz olsun. Bu mecradan açık bir şekilde herkese her yayını açık bir şekilde yapıyoruz. Şimdi becerebilecek miyiz bakalım <laughs> diyerek şöyle bir şey yapacağız. Kadroları verelim hemen. Kadroları tahta üzerinde verelim. Beklediğim kadrolar. Muhtemel senaryoları konuşacağız. Beklediğim kadrolar olacak ama diğer taraftan biraz da şuna da gireceğiz. İki teknik adam da birbirini şaşırtmak için bir şeyler yapabilir. Bence ideal olanı da ben ideal olanı Galatasaray için yazdım. Onu söyleyeyim. Galatasaray için ideal bir şey yazdım. Bu tabii ki benim fikrim. Onun üzerinden de gideceğiz. Hatta bir set çizdik. Onu da anlatacağız. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi ekrana vereceğim, İzniniz olursa. Umarım becerebilirim. Ben çok bunları daha çoğaltacağım. Sadece bir tanesini yaptım. Bir set ama bunu manuel olarak yapacağım. Şimdi otomatik bir Galatasaray savunmadan oyun kurarken onu paylaşacağım ama bir kadroları verelim. Hadi bakalım, rastgele inşallah becerebiliriz. Hadi bakalım. Oldu mu? Olmadı. Şöyle ekran yakalama diyelim. Şu mu? Evet. Oynatacağız tahtayı. Hadi bakalım rastgele. <laughs> Oldu mu? Şimdi buradan da teyidini alalım. Olduysa bizimdir. Olmadıysa yapacak bir şey yoktur. Evet, olmuş ve şimdi şurada şunu şöyle biraz daha şuraya çekersek daha tatlı olabilir diye düşünüyorum. Evet, güzel. Ekran bu kadar olabiliyor. E, Yansıttığın ekranı büyütmen gerekiyor. Bu yayınlık hani ilk elin günahı olmaz arkadaşlar. Çok fazla dokunmak istemiyorum. Galatasaray kadrosu, Fenerbahçe kadrosu ile başlayalım. Fenerbahçe kadrosu bir kalede İrfan Can, Skriniar savunmanın sağ stoper, 34 Amrabat merkez stoper, 95 Yusuf sol stoper olarak görev yapacak. Kostić solda, Osayi sağda ya da burada Oğuz Aydın olabilir. Orta sahada Amrabat ve Fred ikilisine görev verecek hoca. Önde Tadic, En-Nesyri, Dzeko. Şimdi yukarı kalkmaz mı az? Vallahi kaldırıyorum ama bu kadar ancak daha fazla yukarı çektiğimde aşağı geliyor tekrar. Ama ben yani sağ taraf aşağıda gördüğünüz şeyi ben biraz daha yukarıda almaya çalışacağım zaten. Yukarıya alıp onu yapmaya çalışacağım. Küçültmek için alt bir şey yazdı birisi ama sonradan alt enter tuşlarına bas abi klavyeden.